Neden anneler baba olmak isterler?
Bu topraklar yorgun annelerle, çocuklarıyla bağ kuramamış babalarla dolu.
Hamilelikte babayı kodlamak gerekiyor mu?
Bir annenin anne kalabilmeye ve anne sevgisini verebilmeye devam edebilmesi için anneler bu yolculuğu babalarla birlikte yürümek konusunda her zaman çok istekli olmayabiliyorlar.
Herkese merhabalar, ben Elif Nur Güder. Editörün Gözünden programına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz klinik psikolog Ceren Kurtay. Peki neyi konuşacağız? Anneliği konuşacağız, babalığı konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk Elif Hanım.
Şimdi bir anneye sormuşlar. Demişler ki bir daha dünyaya gelsen ne olmak isterdin diye. O da demiş ki baba olmak isterdim. Neden anneler baba olmak isterler?
Hikayenin çok boyutlu olduğunu söyleyerek başlamak isterim. Sanırım annelikle babalık arasındaki en önemli fark, annelik bir sürü rolünüzü sizden alırken baba olduğunuzda pek çok şeye kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Bunu hem e, toplumsal normlar mümkün kılıyor, hem e, beklentiler mümkün kılıyor. Anne olmaya karar verdiğiniz anda hayatınızı, hayallerinizi, hedeflerinizi, rutinlerinizi, bedeninizin değişmesini kabul etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla annelerin üzerindeki sorumluluk, bir çocuğun büyümesi için harcanması gereken emek, vakit ve planlamayla babalara ayrılan aynı değil. Bu tabii ki aynı zamanda bir evrensel problem. Ancak farklı ülkelerde yaşayan ebeveynlerin farklı hakları var. Bu noktada babalık izninin çok sınırlandırılmış sürelerle tanımlanmış olması bile aslında bu hikayeyi destekleyen bir durum. O yüzden bu topraklar yorgun annelerle, çocuklarıyla bağ kuramamış babalarla dolu. Çünkü o yorgunluk aslında bağ kurmanın da bir parçası. Anne babanın hayatından babalıkla da ilgili rolleri, ebeveyn olmakla ilgili pastanın çok önemli bir parçasını aldığında baba çocuğuyla bağ kuramaz oluyor. Dolayısıyla aileden biraz uzaklaşan erkekler, babalık rolünün tam olarak ne demek olduğunu belki çocuk çok büyüdüğünde anlama fırsatı bulan, belki anneden ayrıldıktan sonra anlama fırsatı bulan babalarla dolu bu topraklarda yetişen çocuklar aslında bu yaranın en büyük parçasından etkilenen kısmı. Dolayısıyla bu aslında en çok çocukları etkileyen toplumsal bir problem.
Çocuk tabii ki anne ve babayla dünyaya geliyor. Bunun için iki kişi gerekiyor. Çocuk dünyaya geldikten sonra, şimdi az önce bahsettiniz, dediniz ki babalık izni zaten çok az. Ama annelik iznine baktığımızda o da yeterli düzeyde olmamasıyla birlikte babayla kıyaslandığında onun da çok arasında uçurum var. Yani babalık izni bugün doğumdan sonra bir hafta ama annelik iznine bakıyorsunuz üç dört ay, hadi ücretsiz izinde vesaire eğer anne çalışıyorsa bu dokuz aylara kadar uzuyor. Tabii ki bu bir çocuğun çocuk için anne ile arasındaki bağı kurması için yeterli mi?
Bunu bir konuşalım. Bence yetersiz. Benim de çünkü yedi yaşında bir kızım var ve ben de yetersiz olduğunu düşünüyorum. Ancak e, o doğumun ardından işte eşten, dosttan, e, çevreden gelen aman hadi altını değiştir, aman hadi yemeğini yedir, aman hadi sütünü ihmal etme gibi baskıları hep anneye odaklı. Baba sadece orada hadi bir bak, hadi sev, en fazla kucağında bir iki gezdirip e, dinlendirmesi gereken bir figür olarak ortaya çıkıyor. Burada şimdi hem babanın ailesinden aldığı tarzı da kendi evliliğine yansıttığını biliyoruz. Çünkü çocuklar ailede gördüklerini yaşatıyorlar. Ancak bir de annenin o görev ve sorumluluğunu paylaşmaması süreci de var. Yani anne öyle bir kodlanıyor ki hamilelik sürecinde sen bunu da yapacaksın, sen şunu da yapacaksın. Bir bakıyoruz anne kitapları okuyor ama baba hiç oralı değil. Burada anne, daha doğrusu hamilelikte babayı kodlamak gerekiyor mu? Babayı öncesinde bir alıştırmak gerekiyor mu sürece?
Önce isterseniz annelik izni annelik için yeterli mi ile başlayayım. Bir anne için izin ya da o çocukla geçirilecek vakit ne olursa buna yeterli diyebiliriz. Açıkçası aklımda bir süre yok. Sadece altı dokuz ay gibi sadece annelik yapmanın, yani başka rollerden azade, bu annelerin önemli bir kısmı kuaföre, markete gitmeyerek, arkadaşlarıyla sosyalleşmeyerek, uzun duşlar almayarak geçiriyorlar bu altı veya dokuz ayı. Dolayısıyla bu süre bir yılda olsa, iki yılda olsa anne aslında orada çocuğuyla bağ kurabileceği sağlıklı ön koşulları sağlayamadan bir süre geçiriyor çoğunlukla. Dolayısıyla bu sürenin böyle geçtiği bir hikayede annenin çocuğuyla sağlıklı bağ kurması zaten zorlaşır, süreden bağımsız. Bu noktada annelerin yakın çevrelerinden gördükleri desteğin bazen köstek olan taraflarını fark edip ayrıştırabilmeleri, e, gerekli sınırları koyabilmeleri ve yardım isteyebilmeleri, geçirdikleri bu evde geçirdikleri vakti çok daha kaliteli ve çocukla bağ kurma odaklı yapılandırma açısından bence oldukça kıymetli. Eğer anne bu süreyi böyle geçirmezse işe başlaması anneye iyi gelecektir.
Hı hı.
Çünkü sabah kalkacak, düzgün kıyafetler giyecek, belki bir makyaj yapacak, evin dışına çıkacak, çocuğunu ve evini özleyerek akşam fiziksel olarak yorgun da olsa evine gelecek. Özlemek, özen ve sevgiyi ifade edebilmek birbiriyle çok ilişkili kavramlar. Dolayısıyla buradan çalışan bir anne de olsa, çalışmayan bir anne de olsa benim tavsiyem çocukla o gerekli ayrışmayı, zaman zaman ondan uzak kalmayı, bir vicdan azabına dönüştürmeden bir ihtiyaç olarak görerek e, hayatlarının içine yerleştirmeleri. Yeni doğum yapmış bir anne için bu günde yarım saat olabilir. üç beş aylık bebeği olan bir anne için günde birkaç saat olabilir. Ama bebek büyüdükçe, çocuk büyüdükçe bu sürelerin artması iş hayatıyla olabilir ya da çalışmayan bir anne de olabilirsiniz. Çünkü çalışmayan annelerden de yedi yirmi dört annelik performansı bekleyebiliyoruz.
Hı hı.
Bu da haksızlık. Dolayısıyla bir annenin anne kalabilmeye ve anne sevgisini verebilmeye devam edebilmesi için ihtiyaç duyduğu kendine ait zamanları planlamak konusunda çevresinden destek istemeye ve bunu hakkı olarak görüp alabilmek için de gereken neyse onu yapmaya hazır olması gerekiyor. Bu sanırım hikayenin en önemli parçası.
Peki orada şimdi anladığım kadarıyla evet anne oluyorsunuz doğumdan sonra ama yedi yirmi dört vaktinizi anne olarak geçirmemeniz gerekiyor. Sizin eş olarak, birey olarak hem kendinizle geçireceğiniz vaktin de olması gerekiyor. O noktada ama öyle bir kodlanıyor ki anne, her şeyi ben yapmalıyım, her şeyden ben sorumluyum, yemeği de ben yapmalıyım, çocuğun altında ben değiştirmeliyim, işte çocuğun beslenmesini aksatmamalıyım. O noktada babayı nasıl kodlamak gerekiyor? Yani orada çünkü baba evet doğumdan sonra anne oluyorsunuz ama doğumdan sonra hemen o babalık çıkmıyor. Babanın bir desteklenmesi mi, hani tabiri caizse bir iteklenmesi mi gerekiyor?
Babalara ben yeterince alan tanınmadığını düşünüyorum aslında. Çünkü gebelikle başlayan sürecin içinde anneler bu yolculuğu babalarla birlikte yürümek konusunda her zaman çok istekli olmayabiliyorlar. Az önce dediğim gibi sistem de zaten bu konuda çok destekleyici olmuyor. İşte izinler, bir gebenin gebelik takibi sürecinde gitmesi gereken doktor kontrolleri, bu kontrollerde babanın eşine eşlik edebilmesi için gerekli olan izinleri alabiliyor olması gibi hikayenin gebelikle başlayan kısmında aslında babalar biraz hikayenin ister istemez dışında başlıyorlar.
Hı hı.
Doğum oldukça kıymetli ve ben hep çok romantik bir deneyim diye anlatırım. Çünkü birbirinize en yakın olduğunuz hikayenin içinde dünyaya gelecek bir bebeğin dünyaya gelişine eşlik etmek aslında çok romantik bir paylaşım alanıdır. Fakat işte babalar sen kötü etkilenirsin diye yine dışarıda tutuluyor. Mesela bu negatif bir kodlamadır. Niye kötü etkilensin bir baba? Zaten doğuma giren bir baba görmemesi gereken şeyleri görmüyor. Yani annenin yanı başında onun nefesine, sıcaklığına, belki sohbetine, belki o anda sadece yanında olmasına ihtiyaç duyuyor.
Hı hı.
Hiçbir babayı doğumda doktor yerine konumlandırmıyoruz. E sonrasında o hastane süreci bir gün, iki gün ne kadar kalınacaksa ve eve geldiğinde yeni doğan döneminde annenin e, emzirmeyi tam olarak bilemediği, belki zorlandığı, bebeğin uyuyamadığı, evin bebeğe, bebeğin eve henüz alışmadığı dönemde babanın hikayede çok olmayışıyla babanın aslında böyle bir hep uzaktan, seyirci konumunda neler olduğunu anlamaya çalışan bir hali oluyor.
Hı hı.
Böyle olunca bir şey yapmayan, sen yapamazsın denilen, belki yapmak istediğinde hevesi kaçırılan babalar da biraz korkarak uzaktan destek olmak, markete gitmek, işte dışarı çıkmak, para kazanmak falan gibi dış sistemi yürüten konumda kalıyorlar. Bu yüzden burada annelere benim tavsiyem doğumla başlayan, hatta gebelik haberiyle başlayan süreçte bunun iki kişinin yolculuğu ve hikayesi olduğunu bilerek, evet fiziksel sorumluluk gebelikle ve emzirmeyle annede, doğumla annede ama onun dışındaki her şeyi baba yapabilir.
Hı hı.
Ee, baba sağılan sütle bebeğini besleyebilir, yıkayabilir ki ten tene temas bağ kurmak için çok kıymetlidir. Dolayısıyla mutlaka bebekleri babalarıyla çıplak bedenle temasta tutmayı bütün e, hekimler ve pedagoglar olarak önerirler. O yüzden banyo yaptırma görevini babaya verebiliriz. Alt değiştirme görevini babaya verebiliriz. Ama en önemli görevi babanın annenin zorlandığı yerlerde onun elini tutan, ben buradayım, bunlar geçecek, hepsi normal, neye ihtiyacım var, sana nasıl yardımcı olabilirim diyen tarafta anne ile partnerlik ilişkisini sürdürebiliyor olmaları gerekiyor.
Hı hı. Yani burada aslında e, birazcık anneler olarak e, biz e, hatalı mıyız? Yani çünkü en baştan bize o kodlanıyor. Biz eve geliyoruz, her şeyi ben yapmalıyım e, baskısıyla, çevreden gelen baskıyla e, babayı biz kendimiz sürecin dışına itiyoruz. Ve sonrasında ortaya çıkan e, o canavarı ne yapıyoruz? Bir sene, iki sene, üç sene idare ediyoruz. Ancak sonra o çocuğun yükleri ağır basıyor. Ee, ve anne artık bir bakıyor ki kendisi her şeyle ilgilenmek zorunda oluyor. Ve bir süre sonra annelerde tükenmişlik sendromu ortaya çıkıyor. Yani anneler tükeniyor.
Evet, herkes gibi.